Kadınlık nasıl olur? Kadın gibi kadın nasıl olacağız?
Heh, kadın gibi kadın nasıl olacak? Romantizmi istiyor.
İsteyecek.
Yani amiyane tabirle yanacaksın arkadaş.
Erotizmi.
Yanacaksın. Yanıyor musun? Hani şarkı var ya, yanıyorum ah ah. Yanıyorsan kadınsın demektir.
<laughs> Yanıyorsun ne demek ya?
Ya yanmak, arzulamak işte, onu kastediyor.
Ya arzulama şey mi yani? Ateş, ateşli olmak.
Evet. Onu <laughs>
<laughs> Yanıyorsan.
yanacaksın yani. Arzu yok canım, onu kastediyor.
Atacaksın kendini ateşlere falan.
Yani yanacaksın işte. Arzu o hani gel gel yanalım ateşi aşka, şule verelim ateşi aşka.
Hmm. Hı hı. Evet. <laughs> Şey, aşkta. Hmm.
İşte yanacaksın aynen orada dediği gibi ateşi aşka. Yandın mı? Sen kadınsın, sen yetişkinsin demektir. Hocam benim o taraklarda bezim yok.
Yanıyorsun zaten.
Benim maddiyatta gözüm yok. Benim dünyada gözüm yok. Benim için cinsellik önemli değil diyorsan lütfen kapat.
<laughs>
Başka bir kanala geç. Başka psikolog izle.
Ve odana çekil diyorsun ha.
Evet. Muhtemelen ya psikolog da izleme. Böyle aç bir hoca efendinin vaazını falan izle.
<laughs> Yanlış yerdesin.
Yanlış yerdesin yani.
Ha.
Yanlış yerdesin.
Ama evlilikte deme diyorsun ha. Evlilik aman kocam gidiyor da deme.
Ama ondan sonra ha aynen öyle. Ben işte evliliğimi nasıl kurtarırım? İşte nasıl yetişkin olurum?
Kocam porno bağımlısı.
İşte aynen ha kocam ha. Konuş kızım, anlat biraz ya, Allah Allah.
Aynen. Porno bağımlısı.
Ama birazcık senin de hatan var.
Mastürbasyon.
Sen de kadınlara adına şey yapmıyorsun, çok konuşmuyorsun Elif.
Kadınlar adına sen maşallah çok <laughs> konuştuğun için diyormuşum, bana şey gelmiyor.
O zaman sen de erkekler için konuş.
Sen çok coşkulu konuşuyorsun. Yani çok böyle hard giriyorsun olaya. Ben terapilerde iyi konuşuyorum da öyle halk önünde <laughs> çok şey yapamıyorum onu.
Evet.
<laughs> Senin yanında. Ama atölyede konuşacağız bunların hepsini. Keşfedeceğiz cinselliğimizi inşallah.
Evet, yani Elif, bu atölyeyi yapmak artık farz yani farzı kifaye.
Farz oldu gerçekten. <laughs> Evet.
Farzı kifaye, aynı demeyelim de farzı kifaye. Yani bu işin çözümlenmesi gerekiyor arkadaş. Hiç.
Erkekler yenmeyecek.
Ya problem de o zaten, erkeklerin yanmaması. Ya erkek önce erkek yanacak zaten. Erkek yanacak. Erkeğin ateşi kadını yakacak.
Körükleyecek.
Kadın ateşi erkekten alacak. Normalde böyledir.
Alev alev ortalık ha.
Formülasyonu anlatıyoruz her seferinde.
<laughs>
Erkek avlanmıştır.
Evet.
Yorgundur, argındır.
Getirir avını dişisinin önüne atar, koyar.
Atar.
Dişisi onu güzelce hazırlar. Yemek ve ateş başında beraberce yenir.
Hı.
Ve dişi erkeğine hayranlıkla bakar. İşte benim kahramanım der. Zaten fıtraten kahramanını aramaktadır. Kadının o hayranlık dolu bakışları erkeği ne yapar? Ateşler.
Ertesi gün yeniden hava çıkar.
Erkek arzular.
<laughs> Evet.
Kadınını arzular. Kadın bir bakar ki erkeği de kendisini arzuluyor. İşte bu kadının varoluş amacıdır.
O der.
İşte orada bir elektriklenme söz konusu olur. O birliktelik işte evliliktir. Amazon'da da olsa o evliliktir. Milattan önce 3. bin yılda bronz çağında ya da cilalı taş devrinde yaşıyor olsa da evliliktir.
Bu evlidir.
Ama bu olmuyorsa 21. yüzyılda İstanbul'da da yaşanıyorsa o evlilik
Değildir.
değildir. Ve oradaki taraflarda yetişkin birey değildir.
Ve ne yazık ki birçok evde de değil.
Kadın kadın değildir. Erkek erkek değildir.
Evet.
Evet, kadının varoluş amacı. O kadının varoluş amacı arzulanmaktır. Arzulanan bir kadın nirvana'ya ne yapar?
Ulaşır.
Ulaşır. Bütün o donanımın ve o donanımın üzerinde çalışan yazılımın amacı nedir?
Lanmaktır.
Arzulanmaktır.
Erkeğin de arzulamaktır.
Ha, hangi açıdan bakıldığında dünyaya bakan tarafı itibariyle.
Tarafıyla. Ama dünyaya da bakacağız dedik.
Bu
Hı.
annelikten bile daha öte bir duygudur. Çünkü bu duyguyla yetişkin olursun. Bu duyguyla birey olursun. Bu duygu varsa anneliği kamilen yerine getirirsin. Bu duygu yoksa annelik neye dönüşüyor biliyor musun? Telafi mekanizmasına dönüşüyor. Hocam ben kendimi çocuklarıma adadım. Ha, sen çocuklarını
Kefarete dönüşüyor. <laughs>
kullanarak o mutsuzluğunu ne yapacaksın? Gidereceksin. İçindeki boşlukları gidereceksin.
Diyet ödüyorsun. Evet.
Çocukların üzerinden kendi hayatının yarım kalmışlıklarını tamamlayacaksın.
Tamamlamaya çalışacaksın.
Ve bunu yaparken de dışarıdan bakıldığında ah maşallah ne güzel kendini çocuklarına adamış bir kadın görüntüsü vereceksin ama içten içe çocuklarını, hayatlarını çalacaksın.
Evet. Evet.
Ağır mı konuştum biraz?
Yani hep ağır konuşuyorsun.
Ama öyle.
<laughs> O yüzden bence alışmışlardır.
Öyle. Çocuk diyor ki hocam diyor, annem diyor kendisini bir çocuklarına adadı diyor. Evet, ben hayatım boyunca bunun yükü altında ezildim hocam diyor.
Hmm.
Anneme yetmek için çabaladım diyor. O bana işte başvuran 55 yaşında saçlı sakallı adam da öyle diyor.
Evet.
Hocam 6-7 yaşlarındayım diyor. Babam annemi diyor döverdi diyor.
Ayaklarının altına alırdı diyor ve çaresizlik içerisinde izlerdim. Büyüyünce ben annemi mutlu edeceğim derdim diyor. İşte kadın ne yapmış? Kocasıyla mutlu olamamış, çocuklarına tutunmuş.
Tutunmuş.
Çocuklarına tutunduğu andan itibaren ne oluyor?
Diğer kadının mutsuzluğu oluyor işte.
<coughs> Aynen çocuğunun hayatını çaldı.
Çalıyor. Evet. Böyle de çalınmış hikayeler devam ediyor.
Böyle. Böyle. Böyle işte.